Yani biz en son burada oynuyorduk. Yiyecekleri part 2'ye. En son böyle bir dakika. Arkadaşlar bayağı güzel çünkü tadı çok güzel ve acıları da çok severim. Mesela bakın şimdi. Tabağa dolduracağız. Paketin içinden bu kadar çıkıyor. 140 grammış arkadaşlar. Fiyatı da 15 TL, bayağı uygun bu arada. Neyse şimdi buna geçelim. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar şimdi kameramızı biraz yüksek tutmamızı istiyoruz. Arkadaşlar bu Çamlıca portakalın biz aldık. 3 bardak koyduk. Ve bakın şu an yani ben bu şekilde. Bu arada gerçekten ben Çamlıca hayranıyım. İster sadesi olsun, ister de limonlusu, portakallısıydı, mantarası olsun. Ve Çamlıca'ya çok hayranıyım. Yani Çamlıca çok seviyorum. O yüzden Çamlıca aldım. Bugün portakallısını deneyeceğiz. Bir ASMR. Normalde ben asla şapırdatmam ama bu video için <laughs> şapırdatmak zorundayım. Puanım 10'da 1000. Çünkü çok seviyorum kendisini. Öyle düşün. 3, 2, 1, geç. Geç. Evet şimdi size Master Nut'un yeni çıkardığı cips. Bizim kameracı tutmayı bilmiyor. Geri zekalı. Tutmayı bilmeyen de kuzenim olur kendisi. Aptal. Ne diyor? Fıstık ezmeli ve acı biber mısır cipsi diyor. %100 fıstık ezmeli. Oh my god. Wow, bu ne var? Bunun içi hayvan gibi doldu. Yani bu kadar paketin içerisinde ben şu kadar bir şey olacağını düşünmüştüm ama bakın bu kadar bir şey. Wow, wow, wow. Hemen bir tadalım. Oh my god. Tadı istediğim gibi acı, fıstık ezmesi, yüzde tam fıstık ezmesi ve acı tadı geliyor. Mükemmel. O yüzden puanım 10'da 10. Bu arada aralarında en fark ettiğim, aralarında en çok Çamlıca'yı sevdim. İşte görüyor musunuz? Çamlıca hayranlığı bu denir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.